Numaralanmış cümlelerin hangileri yüklemin türüne göre isim cümlesidir? Arkadaşlar fiilse zaten çekimli fiil olacaktır ve fiil cümlesini oluşturacaktır. Onun dışındaki bütün sözcükler isim soylu olduğu için isim cümlesini oluşturacaktır. İlerleme toplumsal koşul ve dinamiklerden bağımsız bir olgu değildir. Gördüğünüz gibi değilmek diye bir şey olmadığı için bu ifadenin tamamı şöyle yüklemdir ve bizim için isim cümlesidir. Şöyle bir yuvarlak içerisine alıyoruz. Toplumsal gelişmeyi sağlamak için çarpıcı fikirlerin hayata geçirilmesi gerekmektedir. Gerekmek fiil olduğu için bunu eliyoruz, fiil cümlesi bizim için. Sosyal yaşamın renklilik kazanmasında aydınların rolü sanıldığından daha fazladır. Fazlamak diye bir şey olmadığı için isim soylu ve isim cümlesidir. Şöyle üçü de yuvarlak içerisine alıyoruz. Toplum aydın kişi ve düşüncelerle bütünleşmeyi başardığında ilerleme de hayal olmaktan çıkacaktır. Çıkmak fiil olduğu için bu da fiil cümlesi. Bunu da eledik. Toplumsal gelişimi teknolojide değil, akıllarda ve yüreklerde aramak gerekir. Gerekmek fiil olduğu için fiil cümlesidir. Cevabım 1 ve 3 yani B şıkkı. Numaralanmış cümlelerin hangileri yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır? Yüklem arkadaşlar sondaysa biz bu tarz cümlelere kurallı cümle diyoruz. Yüklem sonda değilse, başta ya da ortadaysa biz bu tarz cümlelere devrik cümle diyoruz. Kış mevsiminin özelliklerini yavaş yavaş hissetmeye başlıyoruz. Başlıyoruz yüklem ve sonda olduğu için birinci cümle kurallı bir cümledir. Hatta bedenimizi titreten ayazı kanıksamaya başladık bile. Başladık ifadesi yüklem ve ortada olduğu için ikinci cümle devrik cümledir. Kış gecelerinin insanın içini ısıtan söyleşilerini çok özlemişiz. Yüklem sonda olduğu için 3 de kurallı. Gerçek sanatçıyla insanı buluşturan kışın merhametli elinden başka bir şey değilmiş meğer. Başka bir şey değilmiş ifadesi bizim için yüklem ve ortada yer aldığı için dördüncü cümlede devrik. Onca yazarı, şairi diğer zamanlarda bir arada görmek mümkün olur mu hiç? Mümkün olur mu ifadesi yüklem ve ortada yer aldığı için beşinci cümlede devrik. Bu haliyle baktığımızda 1 ve 3 kurallı, diğerleri devrik. Cevabımız Bursa şıkkı. Bu cümlenin nitelikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? İnsanlara sunulan güzelliklerden pek nasiplenemeyen, hayata tutunmaya çalışan sıradan insanlardan söz eder yapıtlarında gördüğünüz gibi cümlenin içerisinde fiilimsiler var. Fiilimsiler olduğu için ve tek yüklem olduğu için birleşik bir cümledir. Söz etmek fiil olduğu için bu bizim için fiil cümlesi. Evet, devam ediyoruz. Yüklem ortada yer aldığı için bizim için devrik bir cümle arkadaşlar. Cümlenin içerisinde me, ma, mez, ma, sız, siz, yok, değil gibi ekler ve olumsuz ekler ve sözcükler olmadığı için anlamına göre olumlu bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Bu haliyle baktığımızda birleşik fiil devrik ve olumlu olacaktır. Cevabımız C şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi biçimce olumsuz olduğu halde anlamca olumludur diyor arkadaşlar. İki tane negatiflik, yani iki tane olumsuzluğun sonucunda bir olumlu şey oluşacaktır. Negatif, negatif, bir pozitif, yani bir olumluyu verecektir bana. Bakıyoruz şimdi biçimine, yani şekline öncelikle. Duygularımı, düşüncelerimi kimseyle paylaşmamaya özen gösteririm. Yüklemlere bakıyoruz arkadaşlar. Özen gösteririm. Gayet olumlu bir yüklem. Hem anlamı olumlu hem biçimi olumlu. O halde A şıkkını eliyoruz. Matematikten ne yaparsam yapayım kardeşim gibi başarılı olamayacağım. Biçimimize baktığımızda zaten biçimimiz olumsuz, anlamı da olumsuz. Başarılı olamayacağım diyor. O halde bunu da eliyoruz. Çünkü hem biçimi hem anlamı olumsuz. Pek çok eksik yanı olmasına rağmen eleştirisini yapamadığım eserler yok değil. Şimdi buradaki yok bizim için bir eksi olsun. Buradaki değil de bizim için bir eksi. İki tane eksiği gördük. Peki sonuç ne olacaktır? Yani var mı demek istiyor? Yani pozitif, yani artı bir şey. Evet. Pek çok eksik yanı olmasına rağmen eleştirisini yapmadığım eserler var demek istiyor. Biçime baktığımızda olumsuz ama anlama baktığımızda olumlu. Cevabımız C şıkkı. Onun tehditleri bizim işimizi yapmamamıza engel olamaz diyor. Gördüğünüz gibi olumsuzluk eki var. Hem anlamı olumsuz hem biçimi olumsuz. Her yeni eser aslında yeni bir kurgudan başka bir şey değildir. Başka bir şey değildir ifadesi gördüğünüz gibi olumsuzdur. Evet, biçimi de olumsuz, anlamı da olumsuz. Bunu da eliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Numaralanmış cümlelerin hangileri yapısına göre birleşik cümledir? Bakıyoruz arkadaşlar. İsteklerini kabul ettirmek için büyük çaba harcıyor. Ailesine karşı sürekli mücadele veriyordu. Burada iki yüklem görüyorsunuz ve bu iki yüklem birbirine virgülle sıralandığı için bu bizim için sıralı bir cümle. Şöyle biri eliyoruz. Çoğumuzu üzen, bu tür ayak oyunları onun yerine önüne geçmek isteyen insanlar yapıyordu. Geçmek isteyen ifadelerine baktığınızda, üzmekten üzen ifadelerine baktığınızda arkadaşlar cümlenin içerisinde fiilimsi var ve cümle tek yüklemden oluşuyor. Cümlenin içinde fiilimsi varsa ve tek yüklemden oluşuyorsa bizim için birleşik bir cümledir. 2'yi şöyle bir yuvarlak içerisine alıyoruz. Bu büyük mağazada satılan giysiler hem pahalı hem de daha çekiciydi. Hem pahalıydı olarak baktığımızda bunun bir yüklem olduğunu, çekiciydi olarak baktığımızda bunun da bir yüklem olduğunu görüyorsunuz. Bu iki yüklem aynı zamanda yüklemler birer cümle birer yargı demektir arkadaşlar. Bu iki yüklem hem hem bağlacıyla bağlandığı için burada bağlı bir cümlenin varlığından bahsedebiliriz. Bu bağlı cümledir. Bunu da eliyoruz. Kulübün yeni yöneticisi toplantı boyunca ne tartışmaktan bıkmıştı ne de başkalarına sataşmaktan bıkmıştı gibi düşünebilirsiniz. Burada yüklem ortak kullanılmış, NN bağlacıyla bağlanmış yine bağlı bir cümledir arkadaşlar.
Bunun da bağlı cümle olduğunu söyleyebiliriz. Bakın yüklem ortak kullanıldı. Ne tartışmaktan bıktı ne başkalarına sataşmaktan bıktı gibi düşünebilirsiniz şöyle. Bunu da eliyoruz. Ne bağlacı yine cümleleri bağladığı için bağlı cümle. Son yapıtında yalın ve doğal olmasına karşın son derece özgün bir anlatımı vardı diyor arkadaşlar. Olması ifadesindeki MMA'nın isim fiil olduğunu görüyorsunuz. Eğer burada isim fiil varsa, fiilimsi varsa ve tek yüklem varsa bunun biz birleşik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Bu da birleşik bir cümledir. Bu haliyle baktığımızda cevabımız 2 ve 5 yani C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi eksiltili cümle değildir? Yani arkadaşlar eksiltili cümlenin sonunda biliyorsunuz ki 3 nokta oluyor ve yüklemi olmayan cümlelerdir. Yüklem yok. Bakıyoruz. Ceylan gibi kızların, dal gibi delikanlıların içini inciten o bitimsiz keder. Bakın cümle devam etti. Bu yüzden arkadaşlar buraya 3 nokta getirmem gerekiyor. Yani yüklem olmadığı için eksiltili bir cümledir. Bunu eliyoruz. Kalın perdelerin, sürgülü kafeslerin arkasından uzanan koca karı başları nokta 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 sanki var demek istediği gibi ama yüklemi olmadığı için bunu da eliyoruz. Ta çocukken başlar şair olacak adamın içinde o konuşkan yangın. Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Şair olacak adamın içinde o konuşkan yangın ta çocukken başlar. Başlar burada yüklemim mi? Evet, yüklemim olduğu için bu gördüğünüz gibi eksiltili bir cümle değil. Sadece yüklem ortada, devrik bir cümledir. Uzun ve keskin tren düdükleriyle ürperen köyler, kasabalar, kentler cümle devam etmiş. Bunu da eliyoruz. Kahve önlerinde kötü tütün içmekten bıyıkları ve parmakları sararmış köylüler. Cümle gördüğünüz gibi devam ettiği için eksiltili cümledir. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisi söz dizimine göre diğerlerinden farklıdır? Söz dizimi diyorsa arkadaşlar biz bunun kurallı mı devrik mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Evet, haydi bakalım bakıyoruz. Bahçede neşe içinde oynayan çocukları sınıfın penceresinden seyretti uzun uzun. Seyretti ifadesi benim için yüklem. Yüklem ortada yer aldığı için bu söz dizimine göre devrik bir cümledir. Polise verdiği yalan yanlış bilgiler onun uzun süre aranmasına neden oldu. Neden olmak burada yüklem ve sonda olduğu için arkadaşlar kurallı bir cümledir. Devam ediyoruz. Etraftan topladıkları çalı çırpıyı yakıp donmaktan kurtuldular. Yüklem sonda olduğu için kurallı. Annesinin tüm ısrarlarına rağmen masasındaki ıvır zıvırları kaldırmadı. Yüklem sonda ve kurallı arkadaşlar. Yıllarca çalışarak emeğinin karşılığıyla iyi kötü bir ev almıştı diyor arkadaşlar. Emeğinin karşılığıyla iyi kötü bir ev almıştı. Gördüğünüz gibi almıştı ifadesi yüklem olduğu için ve sonda olduğu için kurallı. Cevabımız Adana şıkkı.
Saralanmış cümlelerin hangisi yapısına göre birleşik bir cümledir diyor arkadaşlar. Birleşik cümlede fiilimsi olacak ve tek yüklemden oluşacaktır. Bakıyoruz. En sevdiğiniz radyo kanalını açtınız, kulaklığınızı taktınız. Açtınız ve taktınız. İki yüklem, iki cümle demek aynı zamanda. Bu cümleler birbirine virgülle bağlandığı için bu benim için sıralı bir cümledir. Şöyle sıralı cümle dedik. Çok güzel bir parça çalıyor. Siz de dayanamıyor. Söyleyenle birlikte mırıldanmaya başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi birden fazla yüklem var ve bu yüklemler birbirine yine virgülle bağlandığı için benim için yine sıralı bir cümle. Parçanın hangi gruba ait olduğu aklınıza takılıyor. Çok tanıdık bu melodileri bir türlü çıkaramıyorsunuz derken arkadaşlar yine yüklemlerin birbirine virgülle bağlandığı için sıralı cümledir. Hatırlayamıyorsunuz çünkü parçayı ilk kez dinliyorsunuz derken hatırlayamıyorsunuz bir cümle, dinliyorsunuz bir cümle. Bu iki cümle birbirine çünkü bağlacıyla bağlandığı için arkadaşlar yapısı bakımından bağlı bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık 30.000 farklı müzik parçasını inceleyen bir makine öğrenme algoritması tarafından bir gün önce hazırlandı. Tek yüklemi var mı? Var. Bu yüzden bu sıralı ya da bağlı bir cümle olamaz. Fiilimsi var mı işin içinde? Var arkadaşlar. Bu yüzden yapısı bakımından birleşik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı olacaktır.
Dizelerde kaç tane yan cümleye yer verilmiştir? Yan cümle eşittir arkadaşlar fiilimsi. Evet, bakıyoruz. Kuş gördüğüne göre yuva yaparmış. Gördüğü, dık dik burada gördüğünüz gibi sıfat fiildir arkadaşlar. Biz böyle görmemiştik atadan dededen. Saygı sevgi vardı büyükten küçüğe, küçükten büyüğe, herkesi kıskandıran bu mirasta kıskandıran ifadesindeki en anda sıfat fiildir. Gördüğünüz gibi iki tane fiilimsi var. Her iki fiilimsi de birer yan cümlecik, yani iki tane yan cümlecik olduğunu da söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı. Bu parçada aşağıdaki cümle çeşitlerinden hangisi yoktur? 24 yaşındaki Güney Afrikalı yüzücü Natalie du Toit 8 yıl önce olimpiyat seçmelerini kıl payı kaçırmıştı. Kaçırmak eylem olduğu için eylem cümlesinin varlığından bahsedebiliriz. Yani Bursa şıkkı gider. Çocukluğundan beri olimpiyatlarda yarışmanın düşlerini kurduğu için yılmayıp bir sonraki olimpiyatlara gitmek için çalışmalarını sürdürüyordu. Burada gördüğünüz gibi cümlenin içerisinde fiilimsiler var. Fiilimsi varsa ve tek yüklem varsa bu da bizim için arkadaşlar birleşik bir cümledir. Edirne şıkkında eliyoruz. Ne var ki bir yıl sonra geçirdiği bir trafik kazası sonucunda sol bacağını kaybetti. Ancak bu trajik olay da onu yıldırmadı ve du Toit yüzme antrenmanlarını yoğunlaştırarak sürdürdü. Yıldırmadı ve sürdürdü. İki yüklem, bu iki yüklem birbirine ve bağlacıyla bağlandığı için bunun da bağlı bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Sonunda da azminin ve kararlılığın meyvelerini aldı. Bugün dünyanın en hızlı uzun mesafe yüzücülerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu cümlede gördüğünüz gibi tek yüklem var ve cümlenin içerisinde fiilimsi olmadığı için basit bir cümledir. Parçada isim cümlesi yok. Cevabımız Adana şıkkı. Bu parçada aşağıdaki cümle türlerinin hangisine örnek yoktur? Bakıyoruz. Umut olur, sevgi olur, düğünlerde halaylarla coşturur. İnsanı coşturur. Burada benim yüklemim ortada yer aldığı için devriktir. Coşturmak da fiil, aynı zamanda devrik fiil cümlesi var. Coşturur arkadaşlar olumlu bir fiil. Bu yüzden fiil cümlesi ve olumludur. Edirne şıkkında eliyoruz. Acı olur, anaların dilinde ağıt olur, yürekleri dağlar diyor. Devam. Gözyaşları sele döner. Onun eşliğinde yine devrik bir cümle. Anadolu'daki genç kızın, delikanlının sevdasını anlatan, ölenlerin ardından kederi dile getiren, bağrını döven bir sazdır bağlama derken arkadaşlar devrik bir isim cümlesi olduğunu da söyleyebiliriz. Bu yüzden bunu da eledik. Dile getiren ifadesindeki en an gördüğünüz gibi bir fiilimsi olduğu için arkadaşlar cümlede fiilimsi varsa o cümle bizim için girişik birleşik cümledir. Bunu da eledik. Bağımsız bağlı cümle yok. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.